Günaydın, herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben yine boya işleri yapıyorum. Biliyorsunuz bu bizim yeşil odamızda duran T V sehpamızdı. Boyamaya niyetimiz vardı ve nihayetinde bugün boyuyorum. Şimdi buna böyle bir iyice bakın. Beyaz olunca gerçekten çok güzel olacak ve kulplarını da değiştireceğiz. Oraya yeni bir mobilya almıştık. Daha kurulumu yapılmadı. Daha süresi var, yani birkaç gün daha var kurulumu için. Yeni aldığımız mobilyanın çekmecelerinin kulpları siyah. O yüzden buna da siyah bir kulp alacağız. Bir boyayalım bakalım nasıl bir değişim olacak. Eminim ki güzel olacaktır ya. Buradaki T V sehpasını boyadıktan sonra da benim biraz aşağıda işlerim var. Onları da hallederiz bugün beraber. Bu arada biz bugün annemde kahvaltı yaptık. Annem de şöyle kırmızı biber turşusu değil mi bu anneciğim?
Evet. Kırmızı biber turşusu bu. Bu.
Men menemenler nerede?
Şu az oldu, az kaldı. Onu da koydum kavanoza olsun. Bu ikisi de melemen.
Menemen.
Akşama yemeğe de melemen yapacağımız için bu kaldı.
Burada.
Biraz yine fazla yapacağım. Buradan da bir kavanoz daha melemen çıkaracağım.
Bu arada annemin kanalından e, yapılışlarını, tarifini alabilirsiniz, izleyebilirsiniz. O da videoya çekti. Camların boyanmaması için şöyle şuralarına bant çektim. İlk olarak içinden başlayacağım boyamaya. Evet, boyamızın ilk katını bitirdim. Şimdi bunu kurumaya bıraktım. Bu arada çekmeceyi de boyadım.
I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume. I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain. 'Cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain.
Çamaşırlarımı makineye attım. Şimdi sıra hiç sevmesem de ütü yapmaya geldi.
Your secrets.
Yukarıya getirdim çamaşırlarımı. Burada daha güzel kuruyorlar ve gerçekten o kadar güzel kokuyor ki Verner'in yumuşatıcısı mis gibi kokuyor. Evet. İşte buradaki çamaşırlık. İşte buraya asacağım. Şu öne asalım.
Something feels out of place, but you have no tell. It's like we want the same things, but the lines we've drawn are too parallel. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here.
Burası çamaşır için o kadar rahat ki. Vallahi şimdi hemen bir saatte kururlar. Bir saat bile sürmeyebilir. Çiçeklerimi sularken burada bir çekirge olduğunu gördüm ve çok korkuyorum şu anda. Caner'i de çağırdım. Su dökeceğim ama ya zıplarsa üstüme <laughs> ne yapacağım? Eyvah! Caner, o çiçeği ben sulayamayacağım. Korktum şu an.
Aşkım bu çekirge uyuşmuş. Çiçek,
Hayır, bana bakıyordu az önce o.
çiçekle birlikte su içiyor orada.
Hadi canım.
He. Hadi oğlum. Hadi oğlum başka yere. Hadi başka yere.
Gitmiyor.
Asla gitmiyor. Orayı çok sevmiş o.
Çiçeğimi de
Baksana tırmanıyor şu an.
görüyorum şu anda. Bak bak ayakları.
Bak tırmanıyor. Neyse. Ona zarar vermeden şu kenarından kenarından sulayalım.
Tamam, en azından suladık ya çiçeği.
O orada takılsın. Ona zarar vermeyelim.
Tamam. Akşamın menüsünde menemenimiz var. Annem bunu e, gündüzden hazırlamıştı böyle. Kışlık için. Hemen pratik. Şimdi biz tekrardan aşağı indik. Akşam yemeğimizi yiyip Nescafe yapacağım. Bu arada T V sehpasını göstermedim galiba size. Onu da Nescafe'mizi içtikten sonra yukarı çıkarayım, göstereyim. Bir an unutmuşum çünkü misafir geldi bir de bize. Çok güzel oldu ama böyle vintage bir e, hava kattı odaya. Divan da kurulduktan sonra o oda efsane güzel olacak. Gerçekten ilk baştan bizim de hiç içimize sinmemişti. Videolarda da zaten sizlere söylemiştik bu koltuklar değişecek diye. Suyum kaynadı. Bu arada e, o oda bence pembe odadan daha güzel bir oda olacak. Bugün anneme de söyledim. Bak gör dedim, beğenmediğimiz oda pembe odadan daha güzel olacak dedim ki gerçekten de öyle olacak. Bir de e, bir zigon sehpa gibi bir sehpa var, yuvarlak.
Onu da beyaza boyayacağız. O da kahverengiydi ama boyamız yetmedi. Allah'tan T V sehpasına yetti yani. Ucu ucuna yetti diyebilirim. Kayınvalidemle karşılıklı kahvelerimizi içiyoruz kızlar. Bu arada asmış olduğum çamaşırlar artık herhalde kurumuştur. Yukarıda hava valla güzel esiyor. Buraya assam kesin kurumazdı. Burası hiç esmiyor.
Orası köşe olduğu için çok güzel. Bir de dışarı askılıklar var ya.
Köşe onu. Değil mi?
Onlardan hemen bir saatte kuruyor. Çok güzel esiyor orası.
Çok güzel orası.
Evet, bu arada benim bugün eltim geldi.
Evet.
Çekmedim onu. Aslında çekseydim olurdu muhabbet ederken. Ondan sonra yakın oturuyor o da. Yürüme mesafesi aslında. on beş dakikalık oturduk.
Aynen.
Kahvemizi içtik. Biraz meyve yedik beraber. Muhabbet ettik. Saat yedi gibi gitti o.
Şimdi kahvemizi içtik, tekrardan yukarı çıkacağız. Ya bu arada yüzüm kamerada çok tombul gözüküyor. Aslında ben bu kadar kilolu biri değilim. Niye bu kadar yüzüm büyük çıkıyor anlamıyorum. Bu arada kameramın şarjı da bitmek üzere. Şu anda sinyal veriyor. Hemen çamaşırlarımı toplayacağım. E, yatağıma sereceğim. Çünkü yedek, yedek alezim olmadığı için e, şu an yıkamış olduğum alezi tekrardan sermem gerekiyor. Çamaşırlarımı topladım. Bunları katlamadan önce size şu T V sehpasını bir göstereyim. Sehpamız bu şekilde oldu. Şu anda tabii ki de kulpları eksik. Bunlara yarın yeni bir kulp alacağız. Dediğim gibi siyah böyle top kulplardan alacağız, divanın kulplarına uysun diye. Üç katta tamamen kapanmış oluyor. Zaten hemen boya kuruyor. Böyle birinci katını yaptıktan sonra on dakika içerisinde tamamıyla kurumuş oluyor. İkinci katını atıyoruz. Sonra üçüncü katını atıyoruz derken böyle çok güzel bir şey ortaya çıktı. Böyle içerisine annem güzel aksesuarlardan da koyar. Şimdilik böyle koymuş ama. Bu arada buradaki tekli koltuklar çıkacak bu odadan. Şu saat çıkacak. Ya bu odadaki her şey çıkacak. Sadece bu duracak ve buradaki televizyon duracak. Buraya da yeni almış olduğumuz divanımız vardı. O gelecek. Ha, bahsetmiş olduğum sehpa da buydu. Bunu beyaza boyamak istiyoruz ama dediğim gibi boyamız yetmediği için aldığımız zaman bunu da beyaza döndüreceğiz.
I live my life on the run. I say I'm not giving up. I may be living alone, but I still believe in love. In a similar way, I feel I'm losing my conscience. Traveling for days with
Bugün bana biri dur demeli. Çünkü kamera arkasında neler yaptığımı sizler görmüyorsunuz ama bugün ben hiç yerimde durmadım ve saati de size göstereyim.
Saati akşam on buçuk yaptık. Bu video kaç dakikalık oldu hiçbir fikrim yok. Artık editlerken göreceğim ama bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Enerjimi biraz da olsun yarına saklamak istiyorum. Çünkü biz yarın İzmir Fuarı'na gideceğiz. Belki bilenleriniz vardır aranızda. Çocukken çok sıklıkla giderdik fuara. Fuar yaklaşık olarak sanırım on gün açık kalıyor. Artık eski tadı kalmasa da yine insan bir özlem duyuyor. Oraya gittiğinde böyle çocukluk anıları aklına geliyor ve Caner'le de her sene mutlaka gitmeye çalışıyoruz. Zaten senede bir kere açılıyor İzmir Fuarı. Güzel etkinlikleri oluyor. Luna Parkı var, çok büyük ve çok güzel. Bir sonraki videoda sizi de yanımda götürmek istiyorum. Sizler de fuarımızı görün istiyorum. O yüzden o zaman bir sonraki videomuzda beraber bir İzmir Fuarı'nı gezelim. O zaman bugünlük bu videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.